İyi nöbetler Tosuncuk.
Konuşmayın lan.
İyi nöbetler şaşkın.
Nöbetçiyle konuşulmaz.
Aman be hadi. Ya tam da sandala bineceğimiz gün yani. Olur mu yani? Ya nedir yani nöbetçi çavuşluk falan?
Şişt, bak gelme üstüme, çıkartmam çarşıya falan ha.
Oo, bak sen. Paça sıkışınca bebe rütbe farkını koyuyor hemen ortaya vallahi.
Çavuşlar dost olmazmış zaten.
He. Dost olmayan çavuş kim ola?
Eyvah.
He. Oğlum amma alıngan oldunuz hepiniz ya.
Ula duymuyor musun laf çarpıyor da.
He. He. Ya lafın sahibi belli. Size ne olore? Nasıl?
Vay müzmin nöbetçi ne haber?
Dur Vedat ya. Uğraşma benimle. Kafamdaki tencere pişti, beynime yapıştı.
Ne? Beynu ne? <laughs> Hangi beyun? Ne beyni ola?
He, sende olmayan bir organ. Bilmezsin be.
Uğraşma.
Abi Cemal Çavuş. Bu kapakları atma, biriktir. 5 tanesini toplayana bedava içecek veriyorlarmış.
<laughs> Sen ne zekisin öyle ula.
Ahmet Başçavuş geliyor. Hizaya git.
Ya başka adam yok mu babacan ya? Ulan ne zaman izne çıksak bu kısa kabus uğurlamaya geliyor. Uğur mu yapıyor nedir ya?
Dikkat!
Hadi beyler çabuk bitirelim şu işi. İşim gücüm var. Mehmet dağıt şu kağıtları çabuk.
Naci Tosun.
Ana çarşıya mı çıkıyorum?
Evet Naci. Sana sürpriz yapalım dedik.
Vallahi çok makbule geçti komutanım. Ben de ciddi ciddi nöbet yazıp beni içeride bıraktınız diye saydırıyordum ya.
Ne?
Size değil canım. Kör talihime, kara bahtıma.
Geç yerine.
Yürü,
İyi nöbetler.
Ne arıyor bunun çarşı kağıdı burada?
Karışmış komutanım.
Ver bana. Devam et. Alo! Devam et dedim.
Komutanım Amerikalı asker gelmiş.
Kim?
Hi.
Ben sıcaktan serap mı görüyorum? Yoksa harbiden Liz mi bu ya? Biri bana çimdik atsın babacanlar. Oy! Kopardığım parçayı ziyan etme, ye bari.
Selam.
Allah Allah. Ne işi var bunun burada? Hamza hey! Nereye gidiyorsun?
Bana gelmiş komutanım.
Tamam. Gelmişse gelmiş. Geç yerine. İzin kağıdını alıp öyle çık.
Bana bak. Geç yerine çıkartmam vallahi.
Bul şunun çarşı kağıdını Mehmet.
Ya komutanım, gözünüzü seveyim. Ne ol dediğim ben şimdi? Ayıp be.
Nerede be oğlum? Bul hadi. Şimdi olay çıkacak. Buradaydı abi ya.
Hamza. Bir adım daha atarsan firarını yazarım.
Dövseniz elinize sağlık derim komutanım ama duramam. Vallahi.
Gözünü seveyim Arıza abi. Arızalığın da bir sınırı var. Bekle işte 2 dakika.
Çekil be tosunum, taktım ha.
Ölümü çiğnersin vallahi.
Komutanım. Bulduk komutanım.
Hamza. Hadi Hamza gel şuraya. Ne olur. Sonra çıkarmayacak.
İyice sapıtmaya başladın sen Hamza.
Komutanım kusuruna bakmayın. Durumunu biliyorsunuz.
Komutanım bizim hatırımız için.
Biz çıkmayalım, onu gönderin komutanım.
Komutanım Allah aşkına izin verin.
Ne olur komutanım.
Yeter be yeter. Ulan sizin yüzünüzden emekliliğimi isteyeceğim be. İyi davranalım diyoruz. İlla suistimal edeceksiniz. Al. Al git. Gözüm görmesin seni hadi.
Kaçmayacaktım ki.
Defol.
Selam.
Hi.
Hay. Hay Allah ya. Hoş geldin. Welcome.
I miss you.
Miss. Bir dakika. Bir dakika. Miss. Miss. Miss.
Özledim seni.
Ben de seni çok miss. Hayırdır? Hayırdır ya? Sen buraya benim için mi geldin?
Evet.
Benim için gelmiş.
İyi halt etmiş. Alay değil aşk gemisi be.
Ama çok romantik komutanım.
Tamam be bakmayın dönün önünüze. Utandırmayın adamı. Zaten kızı görünce ne halt edeceğini şaşırdı. Bari bu kız adam etse şu hergeleyi.
Hay Allah.
Ne oldu?
Komutanım kalem bitti. Gidip alayım mı çarşıdan 2 dakikada hemen? Gidip gelirim hemen. Neyse Allah'tan varmış bari.